Evet, size doğal ve güvenli sıcak su torbası gösteriyorum arkadaşlar. Kiraz çekirdeği var bunların içinde. Sıcak su torbalarını çok dikkatli kullanmak gerekiyor biliyorsunuz. İçine bizim yaptığımız gibi normalde kaynar suyu koymamak gerekiyor. Çünkü hiçbiri otuz kırk dereceden fazla sıcaklığı dayanabilecek halde değil. İşte çatlama patlama yapıyor, sızma yapıyor. İçindeki malzeme zaten lastik, kauçuk, plastik, yani çok faydalı şeyler de değil ve tam şekil almıyor ya. Böyle tam istediğiniz yere koyamıyorsunuz onu. Bakın bunlar fırında ısıtılıyor, mikrodalga ya da normal fırında. Sıcaklığı uzun süre tutuyor ve her şekli alabiliyor. Soğutarak soğuk tedavisi için de e, dolaptan alıp da kullanılabiliyor. Patlama çatlama riski yok. Bizim bir arkadaşımız sıcak su torbasıyla yatıp gece e, ağrıyla patlamıştı torba. Aylarca tedavi oldu kız. Yani çok dikkatli kullanın onları. Ama bunlar çok daha güvenli ve çok güzel.